Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz iPhone telefonları donduğu zaman nasıl kapatabiliriz? Onu sizlerle paylaşacağım. iPhone kullananlar onları bilir. Cihaz donduğu zaman hiçbir şekilde kapatamıyorsunuz. Kapatmaya çalışıyorsunuz, kapanmıyor. Basıyormuşsun gibi uygulamalara ama algılanmıyor. Evet, bu durumda ne yapmamız gerektiğini onu paylaşacağım sizlerle.
2.17.
İlk önce tarif edelim. Ses artı tuşu bir kere basıp bırakıyoruz. Ses kısma tuşu da bir kere basıp bırakıyoruz. Ve power tuşu basılı tutuyoruz.
2.17.
15 saniye gibi cihaz kendinden kapanıp tekrar açılacaktır. Hemen deneyelim.
2.17.
Ses artı tuşu bir kere basıyoruz. Ses kısmına da basıyoruz ve power tuşu basılı tutuyoruz.
Gücü kapat. Düğme.
Evet, birazdan kendinden kapanıp tekrar açılacaktır.
Kaydırın veya çift dokun.
Gördüğünüz gibi sadece power tuşu basılı. Gördüğünüz gibi cihaz kapandı. Ve birazdan yeniden açılacaktır. Cihazın açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi cihaz açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda cihaz açıldı. Sizlerin de telefonunuz donduğu zaman bu yöntemle kapatıp yeniden açabilirsiniz.
iPhone kullanılmıyor.
Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.